Hiç sonraları hayatınızı kurtaran bir önlem aldığınız oldu mu? Kalp masajı ve ilk yardım öğrenmiştim. Teyzem kalp krizinden bayıldığında kalp masajı yapmıştım ve masajı yapıp 10 dakika içinde onu kurtarmıştım. Bazı hafıza sorunları olduğu için o günü pek hatırlamıyor. Hala yaşıyor ve kalbi hala sağlıklı. Bunu ben de öğrenmiştim. Hamileyken ilk yardım öğrendim, lazım olur diye. Birkaç ay sonra koca hamile karnıma rağmen bir arkadaşımı Heimlich manevrası ile kurtarmıştım. Kız arkadaşımı bıraktıktan sonra refleks olarak arabanın kapılarını kilitledim. Sadece 10 dakika sonra kırmızı ışıkta durdum ve bir kapkaççı adam karanlıktan birden çıkıp kapıyı açmaya çalıştı. Belki adamın bıçağı da vardır, bilmiyorum. Eğer kapıyı kilitlememiş olsaydım çok kötü şeyler olabilirdi. Babam her zaman tehlikeli yerlerden arabamla geçerken önümdeki araba ile belirli bir mesafeyi korumam, kırmızı ışık yandığında hemen arkasına yapışmamam gerektiğini tembihlerdi. Bir gün sürüyordum ve önümdeki araba sokağın ortasında hiçbir neden yokken durdu. Birisi arabadan atlayıp benim arabanın üstüne sıçradı ama önümdeki arabayla aramda mesafe bıraktığım için manevra yapıp hemen gaza basabildim. Gaza basınca adam arabamdan yuvarlanıp düştü ve ben arkama bakmadan tam gaz arabamı sürdüm. Siz de böyle durumlara karşı dikkatli olun.